Direkt alanı sürsene.
Güzel.
Aa. Motor.
Araba gidiyor önümüzde. Yetiştik yetiştik, sakin ol.
Bak. Oyna.
Düzledim. Bravo.
Dön. Dön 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 dön.
Adam ateş ediyor, çabuk dur.
Sol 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 sen sür. Tamam aldım sür. Sür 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 sür. Dümdüz gitme. Nereden sıkıyor lan?
Eve iniyor.
Ha bura bura bura. Direkt devam et.
Evdeler lan.
Direkt devam et. Durma. Oğlum her yerde adam var lan.
Benzin bitti ananı.
Ananı avradın. Senin süreceğin arabanın... Arka arka. Bot tamam arka bot.
Bot var. Kanka sargıdayım. Sakin kal.
Sıkıntı yok. Param var mı?
Paramı 465.
Dur benzin söyleyelim.
Lan tepe tepe gerçek adam. Düştü.
Çok iyisin. Adam olabilir onun.
Yattım yere. Enerjideyim.
Görmüyorum bu arada.
Şu an benim de görüşüm kayboldu. Yalan yok.
Bizim seri çekmemiz lazım. Dragon'u kullanıyor.
Daha lastiklerini alma.
Ya arabadan ne istiyorsun?
Ha üstte uvaz var, gel.
Sen oyna. Sen oyna.
Çıkacağım. Çıkıyorum ben hatta.
Tamam yukarı çıkınca görüş açısından çıkıyormuş.
Dikkat et. Adam olabilir.
Arabayla geliyorlar mı?
Bize değil bence çıktı onlar. Yürü.
Ana 762 bitiyormuş lan.
Onu dedim işte. Bende de hiç yok. Gram yok bende de. Aynen. Lan.
İnadına ananı.
Nerede la bu? Hadi. Var bir kişi daha var.
Sol var. Sıkıntı yok. Görüşme değil.
Aç.
Aldın mı lan onu? Helal olsun.
Evet.
26 mermim var. Bin arabaya.
Ananı satayım ki bunun da mermisi yok ya. <clears throat> Kanka 26 mermin, 100 mermim var. 50 sana 50 bana.
Bende 26 var. Şuna bakalım. Adam var adam var.
50 attım. Araba. Araba gitme. Gitme ne olur gitme ya.
762 var mı? Oy bunda varmış.
Gitme. Abi bu arabadan hiçbir yere gidemeyiz bu arada ya.
Gideriz hadi gel.
Ben de alayım biraz da.
Gitmek zorunda. Gel gel her şeyi aldım gel. Bin sen.
Tamam.
Sen attın mı 762 al.
<clears throat> Aldım. <clears throat> Ateş.
Kanka bir sal. Sal bak sal. Aa Toros var.
Dur.
Seri bakak mı bu?
Bak adam var. Odaya girdi. İçeri atladı.
Dışarıda dışarıda.
Lan nasıl düştüm ya?
Geç kenara.
Evin içine. Olur. Dikkat et ha. Ateş ediyor. Orada durma, orada durma.
Alan geliyor mu?
Bana doğru gel. Bana gel.
Aa ben attım onu. Ben attım onu.
Allah seni kahretmesin.
Yapma.
Hadi dur. Ah be.
Yapma ya.
As. Tamam sendeyiz. Valla ben de diyorum normal alan anasını satayım. Ben de diyorum gel yanıma. <laughs> Gördün onu. Ah. Kanka sen Toros'a dönsene baba. Al çık benzin. Alan çok vuruyor çünkü.
Sana 762 alayım.
Alan. İyi bunun azıcık benzini var. Buradan gitme. Dön gene. Çok vuruyor kanka çabuk.
Bak şimdi bir sprey atar beni öldürür iyi seri.
Şansa vurur.
Burada da vardır iki adam.
A3 leveller var ya bak tam önünde. Belki onlarda olmayabilir. Belki. Sağında kaldı şu an. Sağ yukarı. Bravo.
Bak bir de durdurdu baktı kili çekmeye çalışıyor.
Hı hı. Ben atsam bir şey faydam olmayacak oğlum. Yaktım. <laughs>
Şeye adettendir kanka.
Yem etmeye değil mi?
<laughs> Adettendir kanka.
Bizim baba tarafı fişek atarlar. Alana bak arkadaş, benim geldiğim alana bak. Beni var ya ele gidecekmiş.
Kötüyü çağırıyorsun hep ama.
<laughs> Öyle diyecekler. Etmezseler salaktır. Allah gel gel gel. Heh. O eşeği nerede vurdun?
Hemen köşede şurada. Da alan dışı o.
İşaretime bakın.
Yakında biri daha var.
Allah. Dur abi. Abi dur.
Evin içine gir, evin içine. Evin içinde silah var. Hiç yoksa silah alırsın.
Bekle. Aha. Silahım var artık.
Bizim Toros alan dışında mı? Evet.
Silahım var, skopum yok bu arada.
Scope'u hallederiz de. Ben o arabayı almam lazım.
Gerçi skop lazım değil ya. MG5'e geç. Abi da loot var. Oha oğlum abi baksana lan, bu loot'a bak.
Kanka orada adam vardı bu arada.
Aldım loot'u.
Benim bir kalkanım var. Kaç sisim var? Oo iyi, sarı sisim falan da varmış. Şu alt tarafa doğru inelim mi? Ne diyorsun?
Yapış peşindeyim.
İn. Buradan döneceğim ama.
Var mı kitim? Oo kitim var. Çağırdım. Tamam.
Bu tarafta adam olması lazım.
Adam iniyor, adam iniyor.
Gördüm.
Önümüze.
Arkada adam var lan. Ezilmiyor orada ya.
Neredesin?
Ananı! Ara patlayacak. Lan öl lan. Kanka oyna sen, oyna oyna oyna.
Kanka onu öleceğim.
Sıkıntı yok, oyna sen. Oyna oyna oyna, geçersin, kurtulursun. Devam et. Sendeyiz.
Yok baba yok.
Ah lan. Ah lan.
Adama sıkayım derken alan vurdu ya.
Ben adama bakıyorum diye taşı görmedim biliyor musun?
Ah lan. <laughs> Çok iyi.
Vallahi araba bir saplandı ok gibi. Dedim ki biz gidiyorduk.
Ben patladığını görmedim ki.
Ben patlamayı boş ver. Ben onu saldım. Ben orada beynimde ben taşı hiç görmedim bu arada.
<laughs>
Oha. Kanka bizden önce iniyorlar.
Kanka dönelim mi ya? Boş ver, Roza'ya gidelim kanka ya.
Şş, bizden önce iniyorlar ki oğlum, gittiğimizde öleceğiz. Ben sana söyleyeyim.
Ya sakin ol, alttan gideceğiz. Sen beni dinle.
Alttan girebilecek yer kalmadı. Nereden gireyim? Ben ek binaya gidiyorum bu arada.
Tamam. Ben ortaya ineceğim. Ben de bulunayım.
Başka şansım yok.
Silah var mı lan şurada? Yok, ne gezer ki silah.
Kanka hayatında en son kişiye yumruk atman lazım burada.
Helal lan sana. Bana güvenme ha. M16 var elinde. M416 var. Bir tane kask ver bana. Geliyorum.
Yalavuz gelmiş dayı.
Üstte adam var. Sakin oyna.
Biliyorum üstünde adam var da. Senin silahın yok mu oğlum halde?
Var. M16 var.
Güzel silahın var ya. Oğlum halde bunlar çattı la. Kanka çıksan oradan.
Buraya atlayacak.
Dikkat et kafanı görebilir. Kanka ne yapıyorsun ya? Allah kitap aşkına neyin peşindesin sen? Aşağı atladım.
Atladı.
Üstten gelen var. Bravo.
Aldım bunu.
Merdiven var. Gel.
Oyna. Aldım.
Temizledik baba. Ayol.
<laughs> Ayol. Sen hayırdır lan?
Burası.
Şu aşağıda bir arkadaşımızı vurduydum.
Ben niye herkese ateş ediyorum ya? Abi benim.
Kanka savaş oyunu olduğundan dolayı olabilir mi acaba?
Size kaç kere dedim şu M200 MG'yi bana vermeyin. Gördünüz mü söylemeyin oğlum. Aldıktan sonra çıldırıyorum la. Amma batar amma çıkar ya.
Sende scope var mı?
Uç var. Allah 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 Allah. Şurada bir tane de loot var. Ona da bakayım.
Beni ön kapıdan al.
Dur. Heh.
O bence kaçtı kanka. Ondan sonra yakaladılar onu. Sür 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 sür. O ne lan?
Bas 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 bas. Evet.
Rozo sür istiyorsan.
Tepeye çıkıyorum.
Olur. Olar.
Ola.
Acil dikkat.
Yapma ölersin.
Oğlum yukarıdan gitsene, biz hızımızı niye yavaşlatıyorsun ya?
O bir taktik ha.
Sen git. <laughs> Sen git.
Gitmiyorlar. İttir ittir.
Drone'a mı sıkıyorlar? Karşı sıkan var. <clears throat> Ateş sesi gelmiştir.
Ateş ediyorlar. Lo.
Altımızda kanka bu.
Burada aynı. Ha burada küçükte.
Cam da kırıldı.
Oynayalım.
Sağlı sağlı gidiyor mu?
Yapıştır. Peşindeyim.
Buradan bir duydum ama iki çıkarsa başka yerden.
Ulan Trabzon'un adamı niye vurdun ya?
Aa, bunlar Akindeki de gelir.
Evet. Adamlar illallah etti anasını.
<laughs> Adam oradan buraya geldi. Burada vurduk. Ananı avradı.
4 var.
Arkadaşlar <laughs> kusura bakmayın.
6 var kanka.
Ne? Senin ağzın ne der?
Canlı yapıyorum, 6 var. Benim ağzım 6 vardı. Senin ağzın ne der?
<clears throat>
<laughs> Alıp eve mi attın?
4 attım bu arada. Evet. M200 attım, 200 mermi.
Yok istemiyorum ya. Psikopata bağlıyorum, ondan sonra kulaklarım ağrıyor.
Daha iyi işte.
Sabaha kadar. Yeşil attılar. Abi oyna oraya. Bırak. Oyna abi. Şuradan attı.
Oradan değil, karşından. Zaten attılar.
İşaretime bakın.
Orada da var. İşaretlediğim yerde de var.
Allah Allah.
İşaretlediğim yerdeki GT'leri at.
Havadakini vuralım önce. Havadakini vuralım. Dur.
Öyle yapacağım zaten. Tam gitmeyeceğim. Ama bana doğru gel. Nereye gidiyorsun? Değil son.
Ben buradan bakacağım ha.
Ben de buradan bakacağım.
Ama fazla uzak mı düşersek birbirimizi kaldırmamız lazım.
57 metre var bana. Attı bu arada.
Gördüm.
İniyor. Hadisi var. Gelsene kanka.
Başkası mı geldi lan oraya?
Aynen.
Fazla oynama. Beni bekle.
Yok. Sıkmayacağım ona.
Bombam falan da yok benim. Görüşün adam var mı?
Yok.
Sis atıyorum fake. Dikkat çeksin. Solla oyna.
Hangarda da adam olabilir, dikkat et.
Çatı sıkıntı çatı.
Aynen.
Oyna. Evde adam var. Evde adam var. Lan mavi alan attı mı desene.
Girme içeri.
Atla kanka.
Artık atla.
Hangar. Hangarı mı aldın?
Evet. Hangarda düştü, evin içi de düştü.
Çok iyisin.
Ama hangarda bir kişi daha olabilir, dikkat ol. Oyna.
Yayın durumu bir bombaya gideriz ha.
Burada Uzili... Aa, Uzili'yi vurdum. Tabii. Ben...
<clears throat> Burada araba olması lazım. Ubaz geldi buraya.
Alt var baba şurada. Bilmiyorum kanka var.
Ya arkadaş onu bilmiyorum bunu bilmiyorum. Bu ne ya?
İstiyorum ben de. Canımı istiyor. Al da ortalama artık.
Kanka araba yoksa da gemi var bu arada. Oğlum burada ne loot varmış lan? Gel 7.62 falan var istiyorsan.
Alırım bir kutu be ya.
Tommy Gun var.
Ne var ne var?
4 bıraktım.
Allah oradaki lütfen ne öyle.
O ne oğlum burada.
Oh.
Oyun buradaymış da bizim haberimiz yokmuş.
Karnım doydu yemin ediyorum. Ay eserler var ya.
Şimdi medkit salladım.
Aldım baba.
Şu bombayı almak için.
Tamam aldım değil.
Alamadım. Niye? Emir aldı çünkü.
Ben bir şey almadım lan.
Hakkımı helal etmiyorum.
Helal etmeyen. <laughs>
Hakkımı helal etmiyorum abi. Oğlum burada araba vardı la.
Gitmezsek oyunda bize helal etmeyecek.
Ha buradaymış araba. Oha 9 tane medkitim var.
<laughs> Ondan sonra diyor ki bombayı alamıyorum.
Enerjim var pardon.
<laughs> O da yer kaplar. Fark edebiliyor. Ondan sonra diyor ki şey loot alamıyorum.
Ne?
Alamazsın tabii, 9 tane medkit ne lan?
Ya o kötü günün için ya. <laughs>
Deli manyak. Çeyizine mi saklıyor?
Evet.
Beni alacağım.
Evlenirken araba mı geçti lan oradan?
Nereye gidiyor?
Rozo Tepe'ye baksana araba mı geçiyor?
No.
Lan buradaki arabayı çaldılar lan.
Aynen bak Roza Tepe'de adam. Ben diyorum abi Roza Tepe.
Aynen. Bir düşük. İki düşük.
İki düşük.
Kaç kişi bunlar?
Bilmiyorum.
Benim kilim geldi.
Pes etti o zaman.
Senin kill burada. Görüyorum onu. Bak var.
Supportlayabilir misin?
Supportlarım. Kanka seri gitmezsek öleceğiz bu arada. Bilgin olsun.
Gel kanka gel.
Sen gel oğlum, ben niye gel? Aa şey var, şey var bende.
Altı falan istiyor musun?
Yok kanka sen bin de gel. Araba var bende.
Tamam dur. Bandaj alayım o zaman, lazım olacak.
Basıyorum ben.
Oy. Oyna. Nereye gittin lan o kadar?
Drop'u aldılar bu arada. <clears throat> Durma drop. Mac var bende ya bak.
Lan Mac vardı, bizi niye almadın?
Bende değil la, yolda buldum.
Pis zengin.
Mac dedim üstü kapalı oğlum. Desenim olmuyor. Gerçi bunda da alsın diye.
Ya bir git ya. Biz burada acımızdan <laughs> ölüyor. Adam Mac'ine geliyor. Tepeye çık kanka, tepeye. Senin Mac'in nerede?
Arkada. Ah, ah. Adam var adam.
Araba var.
Geldiğin yer. Kanka arkana bak.
Geldiğim yer nerede lan? Arka?
Bu taraflara bak. Bu taraflarda adam var bir yerde.
Görmüyorum ki oğlum.
Beni vuraylar.
Oğlum yerimiz çiğ değil ki lan. Her yer açık.
Gidek baba.
Arkada ses var.
Abi niye korkutuyorsun ya?
Oyna abi oyna. Bin arabaya.
Dur binemiyorum.
Şu Mac senin değil mi?
O ne lan? Ama o desen benim değil.
Lan.
Fotoğraf.
O arabanın benzini yok kanka.
Ya desene ben de koşturuyorum arabanın peşinden ki. <clears throat> Bir tane o Toros'umuz var gitmesin.
Bence alan kapansın, ona göre hareket edelim diyeceğim de arkamızdan gelse yine ısıracak bizi.
La yapıştır ya. <clears throat> Bırak.
Orada adam var mı?
%100 vardır. Orada olmasa da oralarda bir yerdedir. Ateş.
Sıkan var.
Ateş. Nereden sıkar?
Sağdan da sıkan var.
Sen gördün mü adam?
Evet gördüm de. Öbür nerede bilmiyorum.
Şuradakine şey attım.
Oradakini ben HS atacaktım atamadım. Arkamızdan sıkan var değil mi? Bir çıkarsa ikimiz de deşecek. Buradan gidelim.
Gel.
Bekle bir dakika.
Baba şu üç tokilerden birine yapışalım bence. Ya da şuraya yapışalım. İşaretime.
Ananı avradın.
Selamun aleyküm.
<laughs> Lan inmeydin. Neyse dur dur.
Gittim.
Ananı avradın. Dikkat et, sağda var.
Kanka çık. Evin içine gir.
Girdim girdim.
Uzağız birbirimizden gene. Geldim seninle eve.
Abi biz gelene de yine kimse birbirine sıkmıyordu. Biz geldik yine ortalığı karıştırdık ha. <laughs> Ne gülüyorsun oğlum? <laughs>
Yemin ediyorum şey gibiyiz ama.
Şurada da adam var.
Niye herkes sustu?
<laughs> Açıkta değil çünkü. <laughs> Şuna bak hele. Tepe bu arada. Tepe dolu.
Aynen. Onlar bizi nasıl görmedi lan?
O yeni çıktı bence onlar.
<laughs> O ne öyle?
Çok feci alan savaşı dönecekler. Ne olacak hiçbir bilgim yok.
O değil de sona kalanlar da sağlam yani ha.
Aynen. O ne lan? Ya indiğimiz tepeden birazcık sonra inseydik var ya. İyi olurmuş.
Şu an var ya A diyeni deşerler yemin ediyorum.
<laughs> Yemin ederim.
<laughs>
Hareket etme. Hareket ettiğin an ölürüz. Şu ortaya bombayı atsın, alandan ölürüz zaten otomatikman.
A diyeni deşerler yemin ediyorum. Buraya baksana herkes sessiz sessiz. Lan.
Ananı avradına bak. Adam bizi gözlüyormuş.
Adam A dedi deştiler.
Atladı.
Öldü kanka.
Bir daha beni bekleme. Kanka ağır vurdum bu arada. <laughs>
Bak gördün mü? Bak örnek bu işte. Adam A dedi öldü anasını satayım.
Bir şey geliyor lan.
Bir şey mi geliyor? <laughs>
<laughs> Vallahi ananı avradını, hala adam var orada.
Peki bir şey geliyor.
Bomba mı? Dragon'a mı? Dragon'a diyorum. Alan bombası mı attı? Bir şey attılar. Bu arada sıfır görüş ha.
Bomba.
Şey geldi lan.
Bir şey attılar. Alan attılar.
Mavi alan.
<laughs>
Nereden attı onu? Vay anasını avradım.
Çık buradan.
Oğlum kapıyı açıp ses çıkartıyorsun bak. Şu anda bak sana bir şey söyleyeyim mi? Burada iki tane takım var. Sağlı sollu ve ortalarındayız. Bak. Selamünaleyküm desin. Aleyküm selam demedim mermi yersin. Öyle psikopatlar var şu anda oyunda.
Bırak ses çıkartma. Ölü taklidi yap. Bence onlar bizi duyuyor. Lan çıkın lan paralelden. <laughs>
<laughs> Bence bizi duyuyorlar.
Bence de.
Şuradaki yeleği alsam. Tamam aldım.
Ses çıkartma.
Aldım tam yeleği. <laughs> Yarım da yelek tam oldu.
Ne yapıyorsun lan orada? Psikopat.
Kim?
Adam tepede.
Tepe?
Şu Toki'nin arkasına doğru geçti. Aha yanım. Alan geldi. Alan dışı.
Atlayacak o, atlayacak.
Nasıl vurdun beni ya?
Nasıl kaçtı lan?
Kaçamadı kanka.
O kaçtı bu. Onu avradı. Gözü de bizde eşek herifin.
Arkaya atladım. Önümde adam var.
Sen de değilim bu arada. Nerede adam?
Ön duvarımda. Lan nasıl? Senden haberi yok. Sakin ol.
Lan bana şey oldu.
Bomba attı çık.
Ananı avradım, kötü oldu.
Çık.
Ya! Tamam sıkıntı yok.
Yukarı çık. Kal orada. Gelemezler.
Ananı avradını. Ananı avradını bir kötü oldu.
Kanka
Nasıl yedim ben?
yapma be.
Nereden yedim bu kadar şey? Nereden yedim ben? Ben ne yedim?
Kanka ben de anlamadım ki beni vurdu ama nasıl düştüm hiç fikrim yok.
Cam bir anda nasıl gitti? Gerçi oradan yukarı çıksam yine ölecekmişim. <laughs> Yani.
Racon bitmiştir. Hepiniz yatağınızda rahatlıkla ölebilirsiniz.